Burayı görünce Gent'e bakış açım değişti açıkçası. Festival alanından çıktık. Aa, öptü kız onu. Şurada aracı park ettik ama tam emin değiliz doğru park edip etmediğimize. Çünkü yan taraflar hep engelli yeri. Diğer park alanları da dolu. Burada bulduğumuz boşluğa Türk usulü park ettik ama ceza yeme olasılığımız çok fazla. Onun için araca binip tekrar park yeri bulacağım. Ondan sonra Gent'i gezmeye başlayacağım. Gent'i anlatacağım size. Gent'i gezeceğiz birlikte. Çok ilginç bir yer. Genellikle Fransızca konuşuyor bu bölge. Birazdan gezince zaten şaşıracaksınız yapılarını görünce. Hep eski evler var. Ee, onun haricinde burayla ilgili değerlendirme yapabilirim. Ama birazdan gezip göreceğiz açıkçası. Burayla ilgili var mı ilginç bilgisi var aklında?
Ciao ciao. Gent mi?
Yani para birimi euro. Kanallarıyla ünlü yine Gent'te. Ama çok getto bir yer açıkçası.
Dikkatimi çok şey çekti.
Çöpleri.
Evet, getto olması çekti. Bir de çok fazla ulustan insan var.
Ya tabii. Tabii var bu bölgede özellikle.
Karışık yani, genelde bölgelerdeki ırklar hep bir yerde toplanıyor ya.
Burada açıkçası tek bir dil konuşulmuyor.
Burada çok karışık.
Öyle bir durum var. Burada Flemenca'da konuşuluyor, Almanca'da, Fransızca'da, sadece işte e, bölgenin yoğunluğuna göre bir dil daha fazla konuşuluyor. İşte Fransızca olabilir. Onun haricinde e, dört beş tane ayrı ayrı şeyi var buranın. Dili var yani. Bak Ömer burada da var. Şimdi buraya yaklaşık iki sene önce gelmiştim. Geldiğimde tabii gezerken herhangi bir şey çekmedim. Şimdi ise çekmeye başlayacağım videoları. Gezerken artık gittiğim her yerin vlogunu çekeceğim. Gent de onların içinde bir yerde zaten, hayalini kuruyordum. Aa, çekmeye de başladık artık. Yine Gent'te bisiklet kullanımı çok üst seviye. Burası böyle tramvay yolu. Buna yer vermek lazım. Tam iki sene önce şurada bir yerde fotoğrafım vardı. Ama şimdi çok fotoğraf çekmeyi düşünmüyorum. Artık video olayındayım.
Şu binanın mimarisini çok beğenmiştim ilk geldiğimde. İnanılmaz güzel. Bir sene önce gelmiştim buraya. Buranın önünde fotoğraf çektirmiştim. Çevresini gezmiştim. Efsane beni büyülemişti Gent. Normalde Gent getto bir yer olarak tanınır. Hani arka sokakları falan çok kötüdür. Burayı görünce Gent'e bakış açım değişti açıkçası. En turistik yeri burası. Şimdi gel takip et. İşte Gent şu yoldaki meydana bağlanıyor aslında. Hani Gent dediğimiz yer orası. Ee, şurada yine tramvayın devam ettiği bir meydan var. Gent'e burası diyebiliriz. Burası Gent'in parlamento binası. Tüm kararlar burada alınıyor. Sanırım ileride eğlence var. Festival tarzı bir şey yapıyor olabilirler. Wow. Sonuna doğru geldik ama biraz da olsa yetişebildik. Avrupa'da hayat böyle arkadaşlar. Yaşlı kesim hep eğleniyor. İnanılmaz, evet.
Nee, ik vind het echt goed. Jij zijn juist
Ik denk bij zijn, zijn muren is. Bij zijn bord en zijn zonnebril. Dus links, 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 achter dat bloemetje. Links van boer.
Ah, doe.
Nee, links van het bloemetje.
De rode man.
Met die rode man.
Ah, doe.
Maar dat is gaan, nee.
Festival alanından çıktık. Burada bayağı eğleniyorlar ama toplum genellikle yaşlı. Buradaki festivaller genellikle hep bira üstüne olur. Festival alanında yine bira içiyorlar. Bira festivali tarzı bir şey. Ama aynı zamanda eğlencelerinden de geri kalmıyorlar. Aşırı eğleniyorlar yani, anlatamam size. Gezmeye devam edeceğiz. Daha doğrusu Gent'i keşfetmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Eğlenceli insanlar ya. Gerçekten keyifliler, eğlenceliler. Bak mesela çocuk oyun park alanı yapmışlar kilisenin yanına. İşte sera. Hem toprakla bilesin, hem ağaçlarla bilesin, hem serayı. Yani Avrupa'da çocuklara çok önem veriyorlar. Yani çok değerli çünkü o ülkenin geleceği ne olduğunu biliyorlar. Aa, ülkelerinin de bir daha evet eski. Ya ders çıkarmışlar hayattan açıkçası Avrupalılar. Eski vaziyete dönmemek için çok iyi bir hayat yaşamaya karar vermişler. O yüzden de eğitim sistemleri muhteşem, geleceğini çok güzel eğitiyorlar. Burası böyle bisiklet cennetine dönüştü bir anda. Ya adım attıkça her köşesi, her sokağı sizi şaşırtıyor. Bunlar da herhalde şapka grubu. Amaçını çözemedim ama. Aa, öptü kız onu. Erkek arkadaşı var kızın yanında. Çocuk öpücük istedi rujlu tişörtüne. Kız da verdi öpücüğü.
Asıl Gent'in kanalları çok ünlü arkadaşlar. Biz orayı kaçırmadan size gösterelim. Araç girişi yasak ama taksi girişi serbest bu yollara. Amca beni çekiyor, ben amcayı çekiyorum.
Maybe. Should you oh, there?
Yani Amsterdam gibi kanallarıyla yine Gent'te meşhur. Bu şekilde. Sorry. No Carlos. Amsterdam kanallarını gezdiriyorlar burada. Yani kanalın <laughs> rengi berbat olsa da kullanmayı biliyorlar, öyle söyleyeyim. Şimdi kanalın rengine bakınca dikkat ettim de. Ayaklarını bir de sokuyor, bak bak. <laughs> Çok güzel bir şehir Gent. Yani normalde daha önce ara sokaklarını falan gezmiştim. Çok hoşuma gitmemişti. Ama bu meydan hani asıl Gent'in olduğu nokta, merkezi. Muhteşem bir turistik yer. Hani bir gün Avrupa'ya yolunuz düşerse özellikle Belçika'ya kesinlikle gelin ve görün hani. Özellikle bu meydanı görün. Gel gel, nereye?
Yani konum hafızam iyi diye düşünüyorum. Buluruz herhalde. Hatırlıyor gibiyim. Sağda bir yerde. Bisikletler geliyor. Dikkat et. Sibel girme. Heh. Buradan her an her yerden bisikletli çıkabiliyor arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir anda da. Daha yeni köprünün üstündeydik size anlattığımda. Şimdi kanalın yanına indim. Biraz daha yakından görmek istedim buradaki kalabalığı ne yaptığını. Yaşam alanı oluşturmuşlar. Açıkçası çok da güzel. Doğum günü partili kızlar da geçiyor. Ama nasıl mutlular, nasıl mutlular. <laughs> Ay parçaları ya. Hepsi birbirinden çirkin çıktı kızların. Burada da bir gelinimiz var. Burada da keyfine bakan Belçikalı vatandaşlarımız. Refah seviyesi yüksek. Nasıl mutlular ya. Bu arkadaşım da çalışıyor. Bisikletiyle. Şurada o gemi turundan satın alıyorsunuz. Şurada geziyorlar. Şurada parasını ödüyorsunuz. Neymiş? Çocuklar altı euro. altı euro ile dokuz euro arası, dokuz buçuk euro arası değişiyor tekne turu. Artık çok güzel korumuşlar alanlarını. Her köşesi sürprizlerle dolu. Bugün de hafta sonu olduğu için aşırı kalabalık. Herkes kendini dışarı atmış. Ve Avrupa seksen yılın en sıcak zamanlarını yaşıyor. Bundan önce Hollanda'daydım. Sinek istilası vardı. Sonra Almanya'ya geçtik. Almanya sıcakla boğuşuyordu. Şimdi Belçika'dayız.
Burası da gerçekten çok sıcak. Normal değil yani. Avrupalılar böyle bir sıcağa alışkın değil. Artık otobanda giderken bir sürü kuş gördüm. Artık herhalde sıcağa alışkın olmadıkları için ölmüşler. Şu ileride Gent'in kalesi var. İlk yerleşim yeri. Burası böyle hediyelik eşya. Mag-, magnet, magnet arıyorsan burada var. Üç tanesi altı euro. Var var, arkada oturuyor. Hello. Magnet arkada.
How much is this?
Ee,
Okay.
three. Six euro ya. Ya üç tane al diyor. altı euro.
İki katı ama.
Ama üç tane alıyorsun. İşte bu da ticaret. Şu tablo on euroymuş.